Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi 250 lira fiyatı. Katlanabilir kamp taburesi 50 liralık fiyatı var. Sona TV ünitesi 2000 liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi 250 lira. Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 330 lira fiyatı. Deterjan kutusu 50 lira. Kirli çamaşır sepeti 200 lira. Çamaşır selesi 100 lira. Fulya 4 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 5300 liralık fiyatı var. Paşabahçe pasta tabağı altılı bir ürün 100 liralık fiyatı olacak. Petek dekoratif kitaplık 1500 liralık fiyatı var. Selen çok amaçlı mutfak banyo dolabı 1800 liralık fiyatı olacak. Kanatlı kurutmalık 250 lira fiyatı. Borosilikat demlik 220 liralık fiyatı var. Sinbo ahşap 3 katlı raf 200 liralık fiyatı var. Sinbo ayakkabılık 200 liralık fiyatı var arkadaşlar. Ütü masası 430 lira. Mini ütü masası 190 liralık fiyatı olacak. 3 fonksiyonlu krom batarya ucu 50 liralık fiyatı var. Katlanabilir kamp sandalyesi 200 liralık fiyatı var. 5 basamaklı merdiven 580 lira. Duş seti geliyor, 50 liralık fiyatı olacak. Gölgelikli salıncak 1300 liralık fiyatı var arkadaşlar. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut, 250 lira. Pirana akıllı drone geliyor, 770 lira fiyatı. Morus salıncak 3800 liralık fiyatı olacak.
Sek markasından mekanik silindirik termosifon geliyor. 65 litrelik bir ürün 4300 liralık fiyatı olacak ve taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Pierre Cardin saç şekillendirici 2 yıl garantili 360 derece dönebilen kablo sistemi mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var. 550 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe altın fileli bardak seti tam 8 parçalık bir ürün arkadaşlar. 4 adet su bardağı, 4 adet de ayaklı meşrubat bardağı var setin içerisinde. Fiyatı 250 lira. Sek 12 kilogramlık çamaşır makinesi 1200 devir 12 kilogram yıkama ve sessiz invert motoru mevcut. Vestel güvencesiyle 2 yıl garantili 13.500 lira.
Ayaklı tatlı kasesi 35 liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim.
Hiking'den A41 cep telefonu, 6,5 inçlik ekranı, 4 GB RAM'i ve 128 GB'lık dahili hafızası mevcut. KVK teknik servis güvencesiyle adet fiyatı 4000 lira, farklı renk seçenekleri de mevcut.
Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 15, 23 ve 30 lira olarak değişecek arkadaşlar.
Goodwest beyaz cam ankastre set, üçlü bir ürün, davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak, 2 yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut, 6500 lira. Taç'tan Bella döküm tava geliyor, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, 26 santimetre, fırın kullanımına da uygun bir ürün, 380 liralık fiyatı olacak. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser 2000 liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. 6 litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. 2 yılda garantisi var. 65 inçlik Ultra HD Android TV 3 yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar 22.000 liralık fiyatı olacak. Sek markasından 10 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. LED göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var. 15 programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. 10.500 liralık fiyatı var.
Onvo Full HD Android Smart LED TV 43 inç bu ürün 6900 liralık fiyatı var.
Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. USB şarj kablosu ile beraber geliyor. 600 liralık fiyatı olacak. Taç Bella döküm derin tencere, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. Leke tutmayan dış yüzeyi de mevcut. 24 santimetre ve 4 litre kapasiteli 600 liralık fiyatı var. Sek markasından No Frost buzdolabı 13.000 liralık fiyatı var. Dondurma kapasitesi 7 kilogram, dondurucu net hacmi 98 litre, soğutucu net hacmi de 304 litre arkadaşlar, 13.000 liralık fiyatı olacak. 50 inçlik Ultra HD Tizen High Level markasından geliyor arkadaşlar. 11.000 liralık fiyatı var. 2 yıllık Sunny garantisi altında bir ürün. Fırfırlı yatak örtüsü seti geliyor arkadaşlar. 750 liralık fiyatı var ve yatak odası yolluk seti de geliyor. 800 liralık fiyatı olacak bu ürünün de. Toshiba'dan 32 inç uydu alıcılı Smart LED TV 6200 lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve 3 yılda Vestel servis güvencesiyle.
Reeder S19 Max 4 128 GB'lık cep telefonu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 4000 lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. 4 GB RAM'i var. 128 GB dahili hafızası ve 6,5 inçlik ekranı mevcut. Tava ve sahan seti çizilmelere karşı dayanıklı iç yüzeyi mevcut arkadaşlar. Granit görünümlü iç ve dış kaplaması var. 2 yıl garantili Taç markasından 530 liralık fiyatı olacak. Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. 250 liralık fiyatı olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere 26 cm 3 litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. 600 liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar.
Onvo markasından 50 inçlik Android Ultra HD Smart LED TV 11.000 liralık fiyatı var. Ücretsiz kurulumu da mevcut.
Nehir döküm kek kalıbı iki farklı çeşit var arkadaşlar. Yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzeyi mevcut. Taksi seçeneği mevcut yine bu üründe de adet fiyatı 280 lira. English Home'dan çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı mevcut, 2 adet yastık kılıfı mevcut ve nevresimle beraber 600 liralık fiyatı olacak. Ve valiz çeşitleri geliyor. Kabin boy valiz 570 lira, orta boy valiz 670 lira, büyük boy valiz de 770 liralık fiyatıyla arkadaşlar. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Yemek kaşığı ve yemek çatalı adet fiyatı 35 lira, tatlı kaşığı, tatlı çatalı 28 lira, çay kaşığı da 17,50'lik adet fiyatı var arkadaşlar. Sek markasından 6 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi, 6 programlı 2 yıl garantili Vestel güvencesiyle 8300 lira. Powerbank geliyor, 22,5 watt hızlı şarj özelliği mevcut, 2 USB çıkışlı ve Type-C özelliği de mevcut, 280 liralık fiyatı var. Arzum'dan el blender seti 900 watt gücünde 800 mililitre kapasiteli parçalama haznesi mevcut ve 3 fonksiyonlu bir ürün, 1200 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Taç markasından 8 parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte 2000 liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe. Arzum'dan Mistos tost makinesi 1800 wattlık bir ürün, 4 yıl garantili 1500 lira fiyatı olacak. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. CVC'den 32 inçlik HD Smart LED TV Vestel servis güvencesiyle 3 yıl garantili 6000 lira fiyatı. Arzum Cookart Eco Midi Fırın 4 yıl garantili arkadaşlar, 35 litrelik iç kapasitesi mevcut. Taksit seçeneği var bu üründe, 2800 liralık fiyatı olacak. Universal motosiklet brandası, ön ve arka kısmı lastikli bir ürün, taşıma çantası da ürüne dahil ve su geçirmez bir ürün, 260 liralık fiyatı var. Jakarlı yüz havlusu 50'ye 70 cm, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Bayan soket çorap beşli bir ürün, 36-40 numara aralığında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar, 70 liralık fiyatı var. Sek markasından 7 kilogramlık çamaşır makinesi, 2 yıl garantili Vestel garantisiyle 1000 devirlik bir ürün, 7000 liralık fiyatı var.
Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 35.000 liralık fiyatı var.
Kiwi markasından dikiş makinesi 2 yıl garantili, aksesuarlar da ürüne dahil arkadaşlar, yine taksit seçeneği bulunuyor, 2000 liralık fiyatı var. Lava markasından döküm basık tencere 3 kat emaye 2 kat fırınlama yapılmış bir ürün arkadaşlar, 28 cm çapında 1200 liralık fiyatı olacak. 40 inçlik Android LED TV geliyor arkadaşlar, 9000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Tek kişilik nevresim takımı, nevresim, lastikli çarşafı ve bir adet de yastık kılıfı içinde, hepsi 500 lira arkadaşlar. Yağsız fritöz Air Fry 6,5 litre kapasitesi mevcut arkadaşlar, 1700 watt gücünde 2 yıl garantili 1900 liralık fiyatı olacak. Onvo'dan dikey şarjlı süpürge 3 kademeli dijital hız göstergesi mevcut, 2 yıl garantili 3300 liralık fiyatı olacak. Nehir markasından servis gereçleri geliyor. 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler 130 liralık adet fiyatı var. 50 yılda garantisi mevcut. Homent'ten çay makinesi 1 litre kapasiteli arkadaşlar, su haznesi de 1.9 litre kapasiteli 2 yıl garantili 1000 liralık fiyatı olacak.